Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, Sıla ve Mira'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Sıla ve Mira ne yapacaksınız kızlar? Evet, ha, büyü de oluyor.
Arkadaşımızın bugün doğum günü.
Evet. Arkadaşların doğum günü var arkadaşlar ve ona hediye aldı Sıla ve Mira.
Şimdi onları açacağım.
Acaba ne aldılar? Acaba ne aldınız kızlar? Açıp bakalım mı bir daha arkadaşlarınızla birlikte?
Beni biliyor musun? Evet.
Evet, gelin bakalım. Şurada şurada ayağa kalk burada.
Ay bence bir arkadaşımıza açtıralım.
Açayım mı? Açayım mı?
Arkadaşınız açacak. Bunu bir dakika biz bantlarız tekrar. Bir dakika yırtmadan açmamız lazım ama. Çünkü tekrar arkadaşlar hediye paketi yapmamız gerekiyor.
Neden?
Çünkü
Anne başka hediye paketi yaparız. Bizde daha var.
yo, bunu yapalım. Bunun paketi çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Parlak parlak. Dur dur ben açayım Sıla. Bak bunu güzel açtım. Oo, acaba ne var içinde arkadaşlar, tahmin edebiliyor musunuz? Bu Mira'nın aldığı hediye. Evet. Ne var sizce? Hadi tahminler gelsin.
Sen biliyor musun?
Ben biliyorum tabii.
Evet arkadaşlar, yırtmadan bantını açıyorum.
Sen bilmiyor musun yani? Aldığı hediyeyi. <laughs> Evet arkadaşlar. Şuradan şöyle açayım bir dakika.
Anne ben açtım böyle.
Tamam, çıkar, içinden çıkar. Sıla'nın hediyesini tahmin edin arkadaşlar. Sıla şöyle bir göster önce. Şöyle paketli bir göster bakalım arkadaşlar. Tahmin edebilecekler mi? Göster anneciğim Sıla. Paketiyle o şekilde.
Oo.
Oo, yeşil bir şey. Al bakalım. Şöyle çıkar yırtmadan. Seninkini de getir ben açayım, sen çıkar içinden. Bu ne arkadaşlar sizce, bu ne?
Bir bantı kaldı.
Evet, bunun içinde.
K ile başlıyor.
Neyle?
K.
K mi? Aa, acaba ne arkadaşlar? Bakalım Mira ne almış, ne beğenmiş.
Anne ben çıkardım.
Arkadaşları kız değil arkadaşlar. Erkek ve onlardan 2 yaş küçük.
Oo, bir kalem kutu.
Oo! McQueen miydi? McQueen değil mi arkadaşlar? Bu kalem kutusu. Dur, dur şöyle çıkaralım anneciğim. Dur, dur, dur öyle değil. Ah, dur bir dakika, şuradaki bantını bir alayım. Sen bir göster Sıla bunu tekrar. Wow, sen de suluk.
Evet.
Çok güzel.
Böyle burada araba var. Bunun adını bilmiyorum ama biliyorum.
McQueen o.
McQueen.
Evet, çok hızlı. Kimse onu geçemiyor. Evet arkadaşlar. Ah, yine takıldı ya. Ne kadar bir bantlı bu yahu böyle. Arkadaşlar hediye paketi.
Hemen yine koyalım mı?
Bir dakika koyacağız birazdan.
Ben koyayım.
Dur, iyice bir bakalım mı? Onun, tam, kaç gözü var mesela onun? Kaç beğenir değil mi arkadaşınız?
2.
Erkek olduğu için arkadaşlar kalem kutusunu erkek modeli beğenmiş Sıla. Bu da bakın Mira'nın aldığı suluk. Dediğim gibi 2 yaş, 2-2,5 yaş küçük Sıla ve Mira'dan arkadaşlar. <laughs> O yüzden ona daha uygun olsun diye okula başladı bu sene.
Anne bu yırtılmış.
Ama galiba anaokulu. Yok, yırtılmadı. Anaokuluna gidiyor arkadaşlar. O yüzden ona bu şekilde kalem kutusu ve suluk beğenmişler.
Evet.
Onları tekrar kızlar hediye paketi yapmaya çalışın. Olmazsa ben yardım ederim size. Ve melodik aldık arkadaşlar Sıla ve Mira için. Onu da sizinle paylaşmak istedim.
O bizim ama.
Evet, okulda müzik derslerinde melodika kullanacaklarmış. Dün aldık bunu. Bunun videosunu çekemedim arkadaşlar. Çok hızlı oldu çünkü. Daha doğrusu ben gidemedim alışverişe. İzzet abiniz hızlı bir şekilde alıp geldi. Şöyle kırmızı olan Mira'nın arkadaşlar. İsimlerini de yazdık zaten arkalarına. Şöyle karışmasın diye sınıftaki arkadaşları çok karıştırıyorlar çünkü malzemelerini. Bu da Sıla'nın arkadaşlar. Pembe seçmiş Sıla da. Pembe istemiş babasından.
Evet, müzik dersinde melodika çalacaklar. Biliyor musunuz bugün?
Anne olmuyor.
Hatta bugün vardı değil mi müzik dersiniz? Kullandınız mı bunları?
Hayır.
Kullanmadınız mı? Neden? Çok heyecanlandım.
O başka ders demiş.
Öyle mi? Çok heyecanlandılar arkadaşlar. Şöyle boyunlarına takıp gittiler böyle. <laughs> Ama bugün olmamış maalesef. Evet. Şimdi biz birazdan Sıla ve Mira ile doğum gününe gideceğiz arkadaşlar.
Anne olmuyor.
Evet. Hoşçakalın deyin arkadaşlar. Sadece aldığımız hediyeleri, aldıkları hediyeleri paylaşmak istediler sizinle arkadaşlar.
Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.